Richard Mason, eşi Kane ile yirmi yıldır mutlu bir evlilik sürüyordu. Çiftin üç çocuğu vardı. Richard, İngiltere'de başarılı bir iş insanıydı. on sekiz yaşından bu yana irili ufaklı pek çok işletmenin sahibi olmuştu. Sonuç olarak otuz yılın sonunda büyük bir imparatorluğu yönetiyordu. Richard karizması ve çalışanlarına karşı her zaman pozitif yaklaşımıyla tanınıyordu. İş hayatı ekonomik olarak gelişip ilerliyordu ancak özel hayatı bambaşka bir konuydu. Bir gün bahçesinde güneşlenirken bilinmedik bir numara aradı. Richard her zaman çocuklarına iyi bakmıştı. Onlar bu iş insanının her şeyiydi. Zayıf noktası ise Richard'ın asla sinirlenmiyor olmasıydı. Bunun bir erdem olduğunu düşünebilirsiniz belki ama maalesef bu hikaye için geçerli değil. Richard ve eşinin üç oğlu vardı. İkizler Ed ve Joel ile büyük abileri Will. Richard ve Kate boşanmaya karar verdiklerinde Will yirmi üç, ikizlerse on dokuz yaşındaydı. Bu zorlu ve çetin bir karardı ancak iki bin sekizde çift nihai kararlarını verdiler ve boşanmaları gerçekleşti. Aileleri boşandıktan sonra çocuklar için zor zamanlar başladı. Kate, Richard'dan para istediğinde işler daha kolay hale gelmedi. Çocuklar kendilerini savrulmuş hissediyor ve hangisinin yanında yer alacaklarını bilmiyorlardı. Hatta herhangi bir tarafta yer alıp almamaları gerektiği konusunda şüpheleri vardı. Kate'in zaman içinde talep ettiği ödemelerle beraber toplam istediği tutar beş milyon sterline ulaştı. İkisi arasındaki ayrılık sözleşmesine göre böyle taleplerde bulunabiliyordu. Fakat Kate bu kadar paraya neden bu kadar ihtiyaç duyuyordu? beş milyon sterlin birçok başka şeyin yanı sıra çocukların okul harcamalarına gidiyordu. Üç çocukları da pahalı özel bir okula gidiyordu. Richard, Kate'in başka neye ihtiyacı olduğunu anlamaya çalışıyordu. Sanki tasasız hayatına devam edebilmek için parasının peşindeymiş gibi geliyordu. Kate, Richard'dan büyük sırlar saklıyordu. Richard, Kate'in büyük sırrını iki bin on altı yılında sekiz yıldan fazla süredir ayrı oldukları zaman diliminde öğrendi. İlişkilerinin olduğu tüm süre esnasında Kate'in çifte bir hayat yaşadığı anlaşılıyordu ancak Richard, Kate'in bu sırrını standart bir check-up muayenesi için doktora gittiğinde öğrendi. Kate'in yalnızca parasının peşinde olduğunu sanıyordu. Bilmediği ise tüm bu süre boyunca eski eşinin onu aldattığıydı. Richard elli beş yaşına girdiğinde yıllık check-up için doktorunu ziyaret etti. Genç yaştan beri boğuştuğu sağlık problemleri nedeniyle bunu düzenli olarak yaptırıyordu. Doktorundan fiziksel olarak her şeyin yolunda olduğuna dair aldığı onay nedeniyle bir süre daha ofisine uğramayı planlamıyordu. Richard bu muayenenin de çabucak biteceğini öngörüyordu fakat işler düşündüğünden farklı gelişti. Doktor başka testler de yaptı. Bu testlerden birinde ortaya çok garip bir sonuç çıktı. Richard duyduklarına inanamadı. Richard kısırdı ve çocukları olamazdı. Doktora baktı. Mutlaka yanlışınız var. Eski eşimden üç çocuğum var benim. Testleri tekrar yapar mısınız diye sordu ama doktor sonuçların doğruluğundan emindi. Richard o noktada eski eşinin ona yıllarca yalan söylediğini anladı ve Richard eski karısıyla yüzleşmeye karar verdi.
Kate yıllar önce başka bir adamla bir ilişkisinin olduğunu kabul etti. Richard Kate'i dava etmeye karar verdi ve eski eşi para cezasına çarptırıldı. Richard sonuç olarak tüm bu olaylar beni mahvetti. Tek bir dileğim olsaydı tüm çocuklarımın hayatında yer alabilmeyi dilerdim demişti. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.